Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz otuz Kasım tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir efsaneler ötesi taktikli ikon top açılımı videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi. Konami'nin kampanyasıyla birlikte hem pazartesi hem de perşembe günü bildiğiniz üzere e, ikon top açılımları geliyor ve bu pazartesi de arkadaşlar Barcelona ikon top açılımları geldi. İçinde efsane isimler var. Romario olsun, Ronaldinho olsun, Guardiola olsun. Tüm ikonları bulmak istiyoruz arkadaşlar ama hedefimiz Ronaldinho arkadaşlar. İnşallah bulacağız, inşallah tek atacağız diyorum. Arkadaşlar o zaman laf fazla uzatmadan hemen taktik ikon top açılımlarımıza geçeceğiz. Lakin arkadaşlar şu duyurumuzu yapmak istiyorum. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz otuz Kasım tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimizde bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım arkadaşlar. O zaman laf fazla uzatmadan hemen taktikli ikon top açılımlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Guardiola olsun, Romario olsun, Ronaldinho olsun. Sizler arkadaşlar bu top açılımından, yani bu ikonlardan hangi isimleri buldunuz? Veyahut da buldunuz mu, bulamadınız mı? Top açılımı yaptınız mı? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bu videoyu arkadaşlar e, sabah saatlerinde, e, yani nasıl söyleyeyim, okula gitmeden önce atmayı planlıyorum. Bir tık geç çekiyorum. Daha doğrusu erken çekiyorum arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımızda da bakalım, ilk top açılımımızı açtık derken ikonu bulduk ve helal be. Vallahi helal olsun. Adamlar biliyor ya bu işi.
Kim geldi? Abi Ronaldinho mu? İşte bu be. Ronaldinho'ya arkadaşlar tek attık. Sizler de arkadaşlar bu taktiğimizi deneyerek Ronaldinho olsun, Romario olsun, Guardiola olsun, böyle efsane isimleri, böyle ikonları bulabilirsiniz. doksan dört derecesindeki ofansif orta saha isim arkadaşlar Ronaldinho'ya şöyle tek attık, bulduk. Alırım bir hayırlı olsunuzu. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar dün efsaneler ötesi bir bilgilendirme gameplay videosu geldi. Arkadaşlar yama videosu geldi dün. Ee, PES iki bin on yedi mobil hakkında, yani nasıl söyleyeyim, PES iki bin on yedi mobil arkadaşlar geri oynadık. Nasıl indirilir, nasıl yama kurulur, onunla alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu hazırladım. Kurulumunun aşamasını ve yamayı tanıttım arkadaşlar. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. PES on yedi mobil arkadaşlar oynamak isteyenler de oynayabilir derken abi ikinci konumuz be. Vallahi maşallah güzel gidiyoruz. Kim? Ronaldinho değil herhalde. Romario mu? Abi işte bu. Romario'yu da bulduk. doksan üç derecesindeki Romario. Hoş geldin kral. Güzel oldu. Şöyle görüyorsunuz. Yani PES iki bin on yedi mobil arkadaşlar oynamayanlar varsa o videomuzu izleyip yamayı kurup oynayabilirler arkadaşlar. Harika bir yama. Ee, şöyle. Aynen. Vallahi dediğim gibi harika bir yama oldu. Ben de cidden çok beğendim ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi şu an hala kanalımızda mevcut. Tıklayıp girip e, izleyip yani sizler de arkadaşlar e, yamamızı detaylı bir şekilde anladıktan sonra cihazınıza kurup PES on yedi mobilin oynama tadını çıkartabilirsiniz. Yani en azından formalar olsun, sol üstteki e, skor tablosu olsun, harika bir e, detaylar yapmışlar. Yamayı yapan kardeşimizin teşekkür ederim ben de arkadaşlar. Şöyle top açımlarımız devam ediyor bu arada. Bu arada arkadaşlar okul nasıl gidiyor? Sınavlarınız falan başladı mı? Bitti mi? Yani sınavlardan kaç aldınız? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bildiğiniz üzere arkadaşlar tüm yorumlara değer veriyorum ve tüm yorumların altına cevap yazmaya çalışıyorum. Eğer gözümden kaçırdığım yorumlar varsa hepinizden şimdiden özür dilerim.
Şöyle arkadaşlar, herkes sınavlardan kaç aldı? Atıyorum matematik sınavından elli mi aldınız, doksan mı aldınız, yüz mü aldınız? Yorumlar kısmında lütfen belirtin derken üçüncü ikonumuzu da bulduk be. Hadi be, Guardiola olsaydı efsane olurdu derken gene Romario'yu bulduk. Hayırlı olsun diyelim. <laughs> Vallahi cidden Romario'yu da seviyoruz. İlk topumuzda tekte arkadaşlar Ronaldinho'yu bulduk. İkinci topumuzda Romario'yu bulduk. Üçüncü topumuzda, yani üçüncü ikonumuzda da arkadaşlar tekrardan Romario'yu bulduk. Şöyle arkadaşlar <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Görüyorsunuz, hızlı hızlı seri seri top açılımlarımıza geçeceğiz. Hadi abi. Bu arada arkadaşlar pazartesi günü ikon gelmek harika oldu ya. Zaten öne çıkan takım gelmiyordu. Nasıl söyleyeyim? Kulüp Selection top açılımları gelmiyordu. Ekonominin bir, bir diğer bildirimine kadar da gelmeyecek. E, haftanın takımı da gelmiyordu. Yani güzel oldu, gayet güzel oldu. En azından pazartesi günü farklı bir top açılımını görmek gayet bizleri mutlu ediyor ve bir de ikon top açılımını görmek harika bir şey ya. Yani en azından perşembe günü arkadaşlar saat dokuza ona kadar bekliyoruz ama pazartesi günü öyle değil. Pazartesi günü en azından sabah yedide sekizde uyandığımızda direktmen oyuna geçiş yapabiliyoruz. Keşke perşembe günü de böyle olsa. Yani en azından milleti saat dokuza ona kadar bekletmeseler harika olurdu. Ama işte Konami'nin yapacak bir şey yok. Stabilleşmiş güncellemeleri diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle üç numaralı Barcelona takımından Pique'yi tekrardan mı bulduk derken abi Pique geldi işte bu be. Yani en azından ikon bulamasak da siyah toplarımız efsane gidiyor. Sizler de arkadaşlar bu taktiklerimizi deneyerek ikonlar olsun, diğer nasıl söyleyeyim, e, diğer arkadaşlar siyah toplar olsun bulma derecenizi en azından arttırabilirsiniz. Zaten ikon bulamıyorsanız arkadaşlar bu taktiklerimizi deneyerek yüzde yüz Ronaldinho olsun, Guardiola olsun, Romario olsun bulabilirsiniz derken bakın arkadaşlar lafımın üstüne ikonu bulduk. Vallahi helal olsun. Kim geldi abi ya? Gene mi Ro- Romario ya? Yani hedefimiz Guardiola'ydı. Çünkü arkadaşlar iki ismi bulmuştuk zaten. Neyse. Diyebilirim ki neredeyse Guardiola hariç zaten tüm hepsini bulduk. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.